Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nesli soyu.
Dur. Şimdi bana bakın. Şimdi buradan ne anlattık? İslamiyet'ten önce Arabistan'ın durumu nasılmış? Evet.
Çocuk yani kız çocuklarını diri diri toprak gibi satıyorlar. Kadınları para gibi böyle alıp satıyorlar.
Alıp satıyorlardı.
Kimin gücü kime yeterse ona zulmediyorlardı.
Zulmediyordu. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlarmış. Ya böyle bir şey var mı? Kız çocukları var ya, senin kız kardeşin var. Dünyaya geldi. Utanıyorlarmış. Ay kız oldu diye. Öyle cehalet varmış. Öyle manyak manyak işler. Kız çocuğu Allah Teala yaratmış. Erkeği de Allah yaratıyor, kızı da. Değil mi? İlk insan Hazreti Adem Aleyhisselam, eşi Hazreti Havva annemiz değil mi?
Evet.
Nasıl bir zihniyet yani? Nasıl bir akıl? Ne kadar kötü bir durumdaymış. Peygamber Efendimiz daha gelmedi ama. Tamam mı? Gelmeden önce. Başka?
Hocam bir de şey
Ben mi devam edeyim?
Tamam. Çok söyledin sen.
Hocam benim anlatacaklarım ne?
Söyle bir tane söyle. Diyor ki benim anlattıklarımın hepsini söyle diyor. Bir tanesini söyle diyorum. Unuttum diyor. Nasıl?
hocam bir de her evde bir tane put var.
Ya.
Hocam cahiliye döneminde aslında cahiliye dönemi deniliyor. Hocam kadınlara değer yoktu. Kadınları eşya gibi, mal gibi alıyorlardı, satıyorlardı, alıyorlardı, satıyorlardı.
Düzgün oturun
Kız
Hocam rahat
oğlum ya.
çocukları, yeni doğan bebek kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı ve
edemiyorum ki bu derste.
Tamam, aferin.
utanıyorlardı.
Hocam ben böyle rahat.
Evet.
Diyorlardı benim nasıl böyle bir evladım olur?
Hocam ben okuyabilir miyim?
Tamam, yazsana numaradı.
Benim evladım erkek olacağına kız evladı ben nasıl edindim diyordu.
Hocam ben okuyabilir miyim?
Tamam. Tamam dedim oğlum, yeter. Evet. Peygamber Efendimizin nesebi soyu. Kim okumak istiyor?
Hocam ben mi?
Başla.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in babasının Abdullah'tır. Abdullah'ın babası Kureyş kabilesinin Hamdoğulları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi
Ses gelmiyor oğlum. Yeniden. Baştan. Baştan al kuvvetli. Ya Peygamber Efendimiz alemlerin efendisi. Allah Celle Celaluhu onun hürmetine dünyayı yarattı. Ve doğmadan 2 ay önce de Peygamber Efendimizin babası vefat etmiş ve öksüz dünyaya geliyor.
öldü.
Niçin? Allah Teala onu kendi yetiştirecek. Evet, devam.
Hazreti Amine böyle nur topu gibi bir çocuğa dünyaya getirince dedesi Abdülmuttalip büyük bir ziyafet vererek sevgili torununa Muhammed adını koydu. Torununa ne ad koydun diye soranlara Muhammed adını koydum dedi. Onlar ataların arasında böyle bir ad yoktu. Bu adı koymaktan Koymaktan maksadın nedir deyince Abdülmuttalip umarım ki onu gökte hak, yerde halk övecektir diye cevap verdi. Peygamberimiz doğduğu gece dünyada olağanüstü birçok olay meydana geldi.
Evet. Şimdi Peygamber Efendimiz dünyaya geldi ya, kainatta, dünyada Allah'a isyan edip yeryüzünde fesatlık çıkartan, putlara tapan, ateşe, güneşe, bilmem neye, ona buna tapanlar vardı. Şimdi Peygamber Efendimiz doğdu, onlara bir işaret geldi. Neymiş bunlar? Evet.
O gece İran'da hükümdar Kisra sarayının 14 sütunu yıkılmış, Saba Gölü kurumuş, bir yıldan beri yanan
Yumdu. O sırada Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşındaydı. Ümmü
Evet, demek ki Resulullah Efendimiz annesi vefat ettiğinde Peygamberimiz kaç yaşındaymış?
6.
6 yaşında öksüz.
6.
Hem öksüz kaldı hem yetim kaldı. Anne de gitti, baba da gitti. Okumak istiyor.
Bana.
Evet, tamam. Sen başla, dur devam et diyeceğim ona göre. Tamam. Şeyle başlıyoruz. Enes'le. Herkes güzel takip etsin. Dur devam et diyeceğim. Başla oğlum.
Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu ve çocukluğu. İslamiyet'ten önce Arabistan'ın durumu. İslamiyet'ten önce Araplar koyu bir cehalet içindeydiler. Okuma yazma bilenler yok denecek kadar azdı. İnsan haklarına riayet yoktu. Güçlü olanlar zayıfları eziyordu. Haklarının birçoğundan mahrum olan kadın sanki bir eşya gibi alınıp satılıyordu. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömerek öldürmek adet haline gelmişti ve yürekler acısı bu durumda kimse dur demiyordu. Duruma kimse dur demiyordu.